Merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir vatandaşlık denemesiyle daha sizlerle birlikteyiz. Uzun zamandır vatandaşlık denemesi atmıyordum. Bir 2-3 gündür falan, uzun zaman dediğime bakmayın. Vakit kaybetmeden başlayalım. Abone olmayı, beğeni atmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Kural olarak yıllık hazırlanan ve devletin harcamalarını düzenleyen kanun aşağıdakilerden hangisidir? Nedir bu kanun arkadaşlar? Bütçe kanunudur. Bütçe kanunu mali yıl başından 75 gün önce Cumhurbaşkanı tarafından hazırlanıp sunulur arkadaşlar. Komisyonda ise 55 gün süreyle görüşülür arkadaşlar. Burada cevabımız Bursa oldu. Aşağıdakilerden hangisi TBMM'nin görev ve yetkilerinden biri değildir? Bakalım hangisi değilmiş? Para basılmasına karar verir mi? Verir. Darphane basar. Cumhurbaşkanlığına aday göstermek, bu bir dursun. Milletler arası anlaşmaların onaylanmasını uygun bulmak. Kesinlikle. Onaylanması Cumhurbaşkanı arkadaşlar. Cumhurbaşkanı. Savaş ilanına karar vermek yine parlamento kararıyla. Hakimler ve Savcılar Kurulu'na üye seçmek kesinlikle vardır arkadaşlar. Fakat Cumhurbaşkanlığına aday göstermek siyasi parti grupları %5 oyu geçmiş partiler ve aynı zamanda 100.000 seçmen imzasıyla olur arkadaşlar. Bakanlar aşağıdakilerden hangisi tarafından seçilir ve atanır? Kim tarafından? Cumhurbaşkanı tarafından arkadaşlar. Cevabımız Bursa oldu. Halk değil yani. Aşağıdakilerden hangisi 1982 Anayasası'nın başlangıç kısmından çıkarılabilecek ilkelerden biri değildir? Sosyal adalet ilkesi, hürriyetçi demokrasi ilkesi, laik devlet ilkesi, çağdaş medeniyet düzeyine ulaşma ilkesi vardır. Fakat güçler birliği ile ilgili bir çıkarılabilecek bir ilke yoktur arkadaşlar. 1982 Anayasası'na göre aşağıdakilerden hangisi devletin yürütme organı içinde yer almaz? Arkadaşlar Cumhurbaşkanlığı yürütmedir. Devlet Denetleme Kurulu yürütmedir. Milli Güvenlik Kurulu yürütmedir. Bakanlar Kurulu yönetmedir. Fakat Danıştay arkadaşlar yürütme değil, yargı organı içerisinde yer almaktadır. Yargı. Burada cevabımız Ceyhan oldu. 6. sorumuza geçelim hemen. İdari mahkemelerce verilen ve kanunun başka bir adli yargı merciine bırakmadığı karar ve hükümlerin son inceleme merci aşağıdaki yüksek mahkemelerden hangisine aittir? Bakın, idari mahkemeler dediğine göre kesinlikle Danıştay'dır. Adli mahkemeler deseydi Yargıtay olacaktı sorumuzun cevabı. Burada Ceyhan oldu. Aşağıdakilerden hangisi hizmet yönünden yerinden yönetim kuruluşlarının özelliklerinden biri değildir? Bakalım.
Devletten ayrı bir tüzel kişiliğe sahiptirler. Kesinlikle. Ayrı bir mal ve bütçeye sahiptirler. Kesinlikle. Kendine özgü personele sahiptirler. Yine belli bir özelliğe sahip kamu kuruluşudurlar. Fakat merkezi idarenin hiyerarşik denetimine değil arkadaşlar, idari vesayetle yönetilir. Buralar idari vesayetle yönetirler merkezi idarede. Cevabımız Denizli oldu. 1982 Anayasası'na göre Jandarma Genel Komutanlığı aşağıdakilerden hangi bakanlığa bağlı olarak görev yapar? Arkadaşlar İçişleri Bakanlığı'na bağlanmıştır Jandarma Genel Komutanlığı. Kaymakamın görev ve yetkileriyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar yetki genişliğinden yararlanmaz. Vali yararlanır. Devletin, hükümetin temsilcisidir. Cumhurbaşkanının temsilcisidir arkadaşlar. Genel emir çıkarma yetkisi yoktur. Yine yabancı ülke konsoloslukları ile sınır makamları ile ilişki kurma yetkisi yoktur. Fakat görevli olduğu mülki idare biriminin başıdır arkadaşlar. Cevabımız Edirne oldu. Genel yönetimin taşra örgütündeki bazı yüksek kamu görevlilerinin belli konularda merkeze danışmadan genel yönetim merkez adına karar alma ve uygulama yetkisi aşağıdakilerden hangisidir? Nedir bu arkadaşlar? Tabii ki de yetki genişliği ilkesi. Danışmadan, merkeze danışmadan karar alabilme yetkisidir. Karar alma ve uygulama yetkisidir kendisi. Cevabımız Ceyhan oldu. 11. sorumuza geçelim hemen. Normlar arasında hiyerarşik sıralamaya göre en üst norm hangisidir demiş. Tabii ki de anayasadır en üst norm arkadaşlar. Daha sonra kanun gelir. Olağanüstü Cumhurbaşkanlığı kararnameleri. Aynı zamanda milletler arası anlaşmalar gelir. Daha sonra Cumhurbaşkanlığı kararnameleri, yönetmelik ve genelgeler gelir sırasıyla arkadaşlar. Aşağıdaki tüzel kişilerden hangisi kişi topluluğu olmayıp mal topluluğu niteliği taşımaktadır? Arkadaşlar dernekler, anonim şirketler, kolektif şirketler ve kooperatifler kişi topluluklarıdır. Fakat vakıflar mal topluluğudur arkadaşlar. Mal topluluğu olduğunu unutmayalım vakıfların. Bir ülkede yetkili bir makam tarafından konulan ve halen yürürlükte bulunan hukuk kurallarının tümüne ne ad verilir? Arkadaşlar yetkili makamlarca konulmuş diyorsa bu kesinlikle mevzu hukuktur. Mevzu hukuk. Cevabımız Denizli oldu.
Çalışmak için Fransa'ya giden A'dan uzun yıllardır hiçbir haber alınamamıştır. A'nın eşi E hakkında gayiplik kararı verilmesi için mahkemeye başvurmuştur. A hakkında gayiplik kararı istenebilmesi için A'dan son haber alma tarihinden itibaren en az 5 yıl olması geçmiş olmalıdır demiş. Kesinlikle doğrudur. Ölüm tehlikesi içinde değil arkadaşlar. Çalışmak için gitmiş. Kişinin terekesi 15 yıllık teminat süresiyle paylaşılır. 15 yıl sonra, evet. Ölüm tehlikesinde gayiplik kararı 1 yıl. Miras paylaşımı 5 yıl. Fakat ölüm tehlikesi olmadan en az 5 yıl ve 15 yıldır arkadaşlar. Gayiplik kararı verilmesi halinde A ile E arasındaki evlilik kendiliğinden sona erer. Arkadaşlar kendiliğinden sona ermez. Mahkemece karar verilir. Cevabımız Ceyhan oldu. Benzerlik gösteren iki olay veya hüküm arasındaki ilişki kurarak çıkarıma varmak anlamına gelen yorum aracı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar iki tane şık koymuşuz. Cevabımız AC oldu arkadaşlar. AC karinedir. Belli bir olaydan başka bir olaya anlam çıkarma olayıdır karine. Evleviyet nedir arkadaşlar? Öncelik anlamına gelir genel olarak. Burada cevabımız Adana oldu. Bir denememizin daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki denemelerde görüşmek üzere. İyi çalışmalar.